Ay ne kadar da güzel balık bunlar, taptaze. Burada da midyeler var. Burada da karides var. Bakalım Demir'le Beren'e akşam yemeği. Şimdi onların haberleri yok tabii ki. Hemen onları pişirip.
Anne, anne çikolata var mı?
Efendim Beren?
Çikolata var mı?
Çikolata yok anneciğim. Daha sağlıklı bir şey var bak. Balık var.
İyi.
Ay mi? Balık yiyeceğiz.
Evet.
Bu akşam balık var.
Hayır, ben yemeyeceğim.
Yanında da çok güzel bir çorba var.
Hayır, ben yemeyeceğim.
Aa olmaz. Balık yiyeceğiz şimdi.
Hayır.
Beren. Bak daha sağlıklı bir şey buldum sana. Bak bak. Bak balık <laughs> balık. Nereye kaçıyorsun? Demir bak. Sağlıklı bir şey yemek ister misin? Isır bakalım.
Yok.
Isır ısır bir kere ısır sana.
Ama eğiyorum.
Ay Demir, Beren'e bak. Beren gel. Bak bu sağlıklı anneciğim, çikolata yerine bak bu balığı yiyeceksin. Gel gel. Sen korkmuyor musun? Isır bakalım. Bir kere ısırırsan sana ödül. Isıracak mısın? Isırmayacağım mı? Niye?
Eğiyorum.
Çiğ mi bu? Evet şimdi pişireceğim ben bunu.
Gözünü.
Ama Beren buna bir kere dokunursa ona çikolata. Berencim gel bir kere dokun. Hadi tatlım gel. Gel dokun dokun. Hadi dokunsana anneciğim.
Dokunamam.
Ay ay canlandı balık.
Çok kötü gözüküyor.
Tutamıyorum. Tutamıyorum. Ay daha canlandı balık. Balık canlandı. Canlandı balık. Gel buraya. Buraya gel çabuk. Balığı tutamıyorum. Buraya gel. Ay ay ay. Deli şunu. Al tu, al tut şunu. Tut şunu. Tutamıyorum. Yardım et bana. Yardım et. <laughs> Ya ay Beren bak bak. Yardım et annem bak ölmüş zaten bu ölmüş. Sağlıklı bunu yiyeceksin şimdi. Bak Demir. Sağlıklı değil mi oğlum? Çikolatadan daha sağlıklı değil mi balık?
Gözünü yap.
Evet bak gözünü elliyor.
Gözünü.
Sen niye elleyemiyorsun?
Hayır.
Hadi ellesene anneciğim. Bildiğin balık işte.
Ben.
Bu balıktan korkulacak ne var? Aa! <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Kaçma gel buraya. Seni yiyecek. Am. Kızım ölmüş ölmüş bu. Bak ölmüş bak. İçi bile yok. Balığın gördün mü?
Bakın. Dur, sabit dur.
Gel bak. Tamam sabit tutuyorum gel. Korkma. Bak sabit tuttum.
Iy, içi çok kötü.
Bak gördün mü?
Anne bir içini göstersen arkadaş.
Bak.
Bak.
Gördün mü?
Arkadaşlar ben gözünü tutmak istiyorum.
İçine. Hayır tırnaklama tırnaklama bak.
Demir içine elle.
Gördün mü? Gördün mü? Bak ölmüş zaten.
İçinde ne var?
Bak Demir elliyor zaten.
İçinde kan var.
Sen de elle. Sen de elle anneciğim. Elle, elle, elle. Elle bir de ellesene. <laughs> Seni gidi, seni gidi, seni. Balık geliyor. Demir hiç korkmuyor ya. Demir adam çok seviyor. Bak hayır, hayır, onunla değil, onunla değil, onunla değil. Bak, bak, bak. Tamam, şimdi bunu pişirip hemen getiriyorum sana.
Böyle dokunacağım.
Masada hazırlan sen. Ödevini çabucak bitir. Masaya geç, ödevini bitir. Bunu pişirip getiriyorum, tamam mı? Hadi bakalım, bunu yiyeceğiz. Ham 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 yapacağız.